Yolunu aydınlatan, onu düşmanlarından koruyan yıldızlara çok bağlanmış. Yanındayım. Hiç bırakmayacağım seni. Ama en çok da aya. Aşık oluvermiş o koca ışık topuna. Aşık olmuş. Uyu benim güzel meleğim. Her şeyi unutup düşmüş ayın peşine. Gündüzleri uyumuyor, geceleri hep aya doğru yürüyor. Ona yaklaşmaya çalışıyormuş. Ama gel gör ki gezgin ona yaklaştıkça ay hep ondan kaçıyormuş.
Benim böyle hemen vazgeçen adamlara alerjim var da.
Dur bir de sen yakma canım.
Adam dünyayı gezmiş, derbeder olmuş. Daha ne yapsaymış?
Derdini anlatsaymış keşke.
Belki de onu hepten kaybetmekten korkmuştur.